Arkadaşlar merhaba. Bugün B M W'nin en yakışıklı serisi beş serisiyle birlikteyiz. beş yirmi i olarak geçen Türkiye'de satışa sunulan bu araba. Arkadaşlar bu seri Türkiye'de bizi bir altı yüz yetmiş beygir güç üreten bir motorla geliyor. Aracın kirli olmasına aldanmayın. Ne yazık ki yıkatmaya vaktimiz olmadı. Böyle bir durumla söz konusu oldu bizde. Arkadaşlar bu arabada özellik olarak lazer farımız Special Edition olduğu için, M Sport göründüğü için logoları F. Ve haricinde güzel bir araçla karşı karşıyayız. Benim bence en yakışıklı serisi, kullanırken zevk veren, bir o kadar da yakıtı düşünmeden binebileceğiniz, üçe beşe bakmadan, yani üç ile beş arasındaki farkı ortaya koyan bir araba. Bunun dört serisini de kullandık biz daha önce. Fakat dörtteki zevk beşte daha farklı. beş serisi daha güzel bir araç. Daha böyle makam gibi duruyor. Genişlik açısından daha güzel. Zaten ortalama dört bin dokuz yüz milimetre fabrika verisi var arabanın uzunluk olarak. Bu arabada güzel bir nüans yakalatıyor size ister istemez. Arabanın içine baktığınız zaman arkadaşlar anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma var. Bunlar özellik olarak zaten opsiyonel değil. Baktığınız zaman içi zaten tabaya uyumlu M Sport direksiyon ve içinde güzel bir şekilde kombinasyonu var arabanın. Arabanın içi de biraz pis, kusura bakmayın bu durumlardan dolayı. Zamanımız çok olmadığı için yıkatmaya vakit şey yapamadık. Ama arkası da bir o kadar olduğu kadar geniş. Şimdi bir meşhur diz ve şeyi verdiğimiz zaman diz mesafesi çok iyi. Boy mesafesi de zaten iyi. Benim boyum bir yetmiş yedi santim olduğundan dolayı araba zaten çok öyle şey değil. Bu arabada opsiyon olarak baktığımız zaman Harman Kardon ses sistemi, lazer far ve makam perde var. Bunlar tabi değişiklik gösterebilir. Bizim arabamızda elektrikli bagaj var kendisinde. Bagajımız biraz dağınık. Montlar artık hava koşullarından dolayı sabahları sıcak, akşamları biraz daha serin olduğundan dolayı artık böyle günümüzleri kurtarmak için arabada çoğunlukla bir tane yedek mont bırakıyoruz. Elektrikli bagaj sistemi zaten problemsiz çalışmakta. Çok şık ve güzel bir araba. Bu arabada bizi zaten bir altı yüz yetmiş beygirlik bir motor karşıladığını söylemiştik başta. Şimdi de çektiğimiz zaman zaten standart, uzun yıllardır kullanılan bir motor. bir altı yüz yetmiş beygir kullanılan güzel bir motor. Tercih olarak da en çok tercih edilen B M W'nin tutulan bir motoru. Elektrikli koltuklar arabada zaten donanım olarak var. İleri geriyi otomatik olarak yapabilirsiniz. Ayrıca arabada şimdi fabrika verileri galiba yedi nokta dokuz. Burak abiye de bir selam verelim.
Fabrika verilerini biz çok tutturamıyoruz bu arabada. Zaten hiç tutmadı bizim. Öyle bir şansımız hiç olmadı. Çünkü hep daha fazla yakıt tüketimi ne yazık ki bizde var. Baktığımız zaman dönebilirsek o ekrana dönemiyoruz çünkü. Evet arkadaşlar, bir de arabayı yolda size hissiyatlarını söyleyeyim. Araç zaten motor olarak dediğim gibi bir altı yüz yetmiş beygir. Bu arada sürüş bilgilerine şöyle bir bakalım. Sürüş verilerinde biz zaten ortalama dokuz nokta altı ile geziyoruz. Çoğunlukla şehir içinde ve biraz da yoğun bir trafikte gezdiğimizden dolayı. Tabii Rize'de trafik biraz zor. Yani hep, hep yakıtımız biraz fazla ama normal diyebiliriz bu yakıtlara. Bu zamanlar içinde yakıtın pahalı olduğundan dolayı aslında yakıtların çok fazla değil ama yakıtların çok pahalı olduğundan dolayı rakamlar yukarıda bir tutarla gidiyor. Araçta üç tane sürüş modu var. Biri Eco Pro olarak geçiyor. Eco Pro'da araba çok bir yakıt tüketimi az olabilir ama biz çok kullanmadık. Ama çalıştırdığımız zaman ilk başta konfortta başlıyor araba. Eco Pro'da bildiğiniz gibi çok ekonomik ve en yüksek viteslerde sabit olarak gitmeyi, hızlanmaları, tepkimeleri biraz daha düşürerek gidiyor. Hatta bir otobana çıkalım buradan arabayı denemek için. Eco Pro'da gazlamanın çok bir anlamı yok. Çünkü Eco Pro'da çok bir fark yok açıkçası. Ama konfortta biraz daha hareketli. Şu an otuz altı kilometre hızla yola devam ediyoruz. Ama dip gaz yaptığımız zaman biraz gücü hissediyorsunuz zaten. Fark ettiriyor zaten gidişinden dolayı. Bu arada klima açık arabada hala da. Yani çok kısa sürelerde yüze zaten çıkabiliyorsunuz. Bu arabadan keyif almak isteyen kişilerin genelde sportta kullandığı aşikardır. Sportta daha keyifli bir araba. Çünkü dokunduğun zaman hissiyatı daha fazla. Daha yüksek devirlerde bir güç ivmesi yakaladığı için araba, o yüzden hep yüksek devirlerde kalıyor ve bunu size hissettiriyor. Tabii sunroof'tan gelen ses biraz rahatsız edebilir. En iyisi sunroof'u kapatmak. Dışarıdan çok bir ses alması yok arabanın. Tüm camlar kapalı. Yani dışarıdan içeriye rüzgar akışının sesi yok. Ve güzel bir hızlanma yakalayabiliyorsunuz bu arabayla. Tamam, kes Yavuz. Araçta özellikle bizim taba ağırlığımız var. Kombin olarak siyaha taba. Araba zaten bir trim sesi veya şey yok. Sert plastik mi derseniz yumuşak plastik her yeri. Ve güzel bir araba.
Konforlu, keyifli, önerilebilecek. Bugün beş serisi alan bir kişinin pişman olma gibi bir şansı çok yok. Bir tek şunu diyebilir kendisine. İşte B M W alıyorum bir altı yüz yetmiş beygir biraz az değil mi diyorsunuz ama ona baktığınız zaman zaten sizi talep edecek bir, yani kullandığınız bölge de çok önemli belki ama sizi pişman etmeyecek bir motor. Hiçbir zaman da yormayacak bir motor. Yakıt ortalaması bizim dokuz litrenin altına ne yazık ki düşmüyor çok. Biraz da gazlı kullandığımız için arabayla yüksek devirlerde tuttuğumuzdan dolayı yakıt ister istemez biraz fazla. Ama diğer soy fabrika verilerini zaten hiçbir araba bu zamana kadar tam olarak vermemiştir diye düşünüyorum ben. Kullandığımız hiçbir arabada zaten fabrika verilerini tutturamadık biz. Arabada bu arada bardaklık, yani kolçak alanı bayağı fazla. Orta konsolu, bardaklıklar, ön gövde ve kapı kollarındaki olan yerler bayağı bayağı geniş. Yani sizi bu konuda rahatsız edecek bir durum olmaz. Ve istediğiniz şekilde rahat rahat, yani saklama gözleri çok fazla olan bir araba. Bu yüzden de keyifli bir araba. Biz bu videoyu çekerken biraz eğlendik, biraz güldük, biraz neşelendik. Ee, tabii bunun bir anlatım amacı, bir beş serisi alacak birinin böyle bir şey düşünüyorsa, eğer beş serisi almayı düşünüyorsa yirmi iki model, artık yirmi üç, bunlar da çok kasa değişmiyor. yirmi dörtten sonra değişiyor diye biliyorum yanlış hatırlamıyorsam. Yani yirmi iki model bir beş yirmi alacak bir kişiyi bilgilendirmek adına çektiğimiz bir video. Alacak kişi hani ufak detaylarını, gidişini, kontrolünü, yol hakimiyetini. Bu arada yol hakimiyetiyle alakalı çok bilgi veremedik yolda, hani öyle şey diye, ama bu arada arkadan itiş bir araba olduğu için keyifli bir araba. Yani ülkemizde ne yazık ki cezalar biraz ağır olsa da bu konuyla alakalı çok keyifli bir araba. Kullandığınız zaman size zevk verecektir zaten. Arka itiş bir arabanın her zaman bir güzel yanı vardır. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.